Canavarların Kralı Godzilla, MonsterVerse'de bu zamana kadar çeşitli rakiplerle karşılaşmak zorunda kaldı. Bunlardan bazıları onu gerçekten zorladı. Hatta onu ölümle burun buruna getirenler dahi oldu. İşte bu rakiplerden 5 tanesini 5'ten geriye doğru sıralayalım. Videonun sonuna da bonus olarak birini alacağım. Açıkçası onu listeye alıp almamakta kararsız kalmıştım. Fakat yine de kendisinden bahsetmek istiyorum. Ayrıca girişteki Godzilla sahneleri bazılarınıza belki bir tık uzun gelmiş olabilir. Ama bu tarz ufak bir edit cidden içimden geldi. Bunu da belirtmiş olayım. Neyse, artık lafı daha fazla uzatmadan listemize başlayalım. İyi seyirler. Listeye çizgi romanlarda gördüğümüz bir titanla başlıyoruz. Tiamat, Godzilla gibi, Mothra gibi Toho'nun değil, Legendary'nin kendine has üretimlerinden. İlk olarak Godzilla Canavarların Kralı filminde Monarch ekranlarında görünen Tiamat, Stan Mountain'daki Monarch 53. İleri Karakolu'nda olarak belirtildi. Ardından onu Godzilla vs. Kong filmi zamanlarında çıkan Godzilla Dominion isimli çizgi romanda gördük. Godzilla, Ghidorah'la olan savaşının yorgunluğunu atmak, bir yerlerde dinlenmek için Hollow Earth'ün derinliklerine indiği sırada eski yuvasında Tiamat'la karşılaştı. Tiamat resmen bölüm sonu canavarı gibi çıktı ortaya. Kendi oluşturduğu girdaplar içerisinden Godzilla'ya saldırıya geçti. Yılan biçimli Titan vücudunu Godzilla'nın etrafına sardı. Sahip olduğu jilet gibi pullarla onu keserken bir girdapla su altına çekti. Tiamat Godzilla'yı daha derinlere sürüklemeden önce suya kör edici, asidik bir sıvı salarak Godzilla'da geçici bir körlüğe bile sebep oldu. Bilirsiniz, Godzilla sularda çok etkili bir savaşçıdır. Su onun yuvası bile denebilir. Ama Tiamat'ı suda yenemeyeceğini anlayınca onu karaya çıkarıp mağlup edebildi. Ardından Tiamat suya dalıp oradan uzaklaştı. Belki çizgi roman yerine sinemada görsek Tiamat'ı listede daha üst sıralara bile alabilirdik. Bence ona Godzilla dahil birçok titanın denizde yüzleşmek isteyemeyeceği titanlardan biri diyebiliriz.
Tür ismi Titanus Jinshin Mushi olan Mutolar, Tiamat gibi Legendary tasarımı titanlardan. Şöyle baktığımızda Monsterverse'teki en karmaşık titanlar da bunlar. Muto Prime de dahil farklı farklı şekillerini gördük. Onlarla ilk olarak 2014 yapımı Godzilla filminde karşılaştık. Erkekler kanatlı olup uçabilirken dişilerse erkeklerden boyut olarak daha büyük olup uçamazlar. İşte ilk filmde hem dişi hem de erkek Muto çok iyi organize olup Godzilla'yı neredeyse öldürüyordu. Zaten tarih öncesi dönemlerden beri düşman olan bu iki tür aslında birbirlerinin katilleri. Godzilla Aftershock isimli diğer bir çizgi romanda Muto Prime hakkında bilgiler edindik. Dagon diye bildiğimiz ve ilk Godzilla filminde iskeleti gösterilen başka bir Godzilla'nın Muto Prime tarafından öldürüldüğünü biliyoruz. Ve bu bayağı acılı, yavaş yavaş bölüm olmuştu. Godzilla Canavarların Kralı filminde Kraliçe Muto diye bahsedilen diğer bir Muto'nun krala boyun eğmesine rağmen bu tür hala Godzilla ve Godzilla türü için en tehlikeli rakiplerden. Geldik diğer bir krala. Legendary'nin göz bebeklerinden olan Kong, sinema tarihinin en isim yapmış canavarlarından. 2017'deki Kong Kafatası Adası filmiyle Monsterverse macerası başlayan Titan, Godzilla vs. Kong olaylarında Godzilla ile yüzleşmek durumunda kaldı. Onun için denizdeki savaş çok iç açıcı geçmese de Hong Kong'a gelindiğinde savaş baltasıyla birlikte olayları biraz değiştirmeyi başardı. Önce Godzilla'yı ölümden kurtarıp ardından Mecha Godzilla'nın mağlup edilmesinde kilit bir rol oynayan Kong'un bu süreçteki gelişimini de bizzat gözlemleme şansına sahip oluyoruz. Nereden nereye geldi? Resmen elimizde büyüdü. Sonuç olarak henüz genç yaşının verdiği tecrübesizliğin yanında şimdiye kadar tam gücüne ulaşmış görünmeyen Kong aynı zamanda gerçek benliğine de henüz kavuşmadı. Hala kendini arıyor, bulmaya çalışıyor. Zamanla listede daha yükseklere tırmanabileceğinden eminim. Şimdilik yeri üçüncülük. Ama hazır Kong'u konuşuyorken bir şeyden daha bahsedeyim. Bu videonun üzerine Kong için de bu tarz bir sıralama isteyenler olabilir. Kong özelinde bir video hazırlama konusunda çok emin değilim. İstek olursa yapabiliriz. Yani bakalım, zamanla karar veririz. Şimdi listemizin ikinci sırasıyla devam edelim. Geldik Meka'ya. Godzilla vs. Kong filminin asıl kötüsü olarak Apex şirket tarafından inşa edilen devasa robot gerçekten çok güçlüydü. Başta insanları koruma hedefiyle bir güvence olarak iyi amaçlar uğruna yapılmış olsa da Ghidorah'ın kontrolü ele almasıyla tamamen şeytani bir robot haline geldi. Walter Simmons onu Godzilla'nın eşleniği, hatta üstün olarak ifade ediyordu ve gerçekten de öyleydi.
My mecha. It's not only Godzilla's equal, but his superior.
Onu bir titanın tek başına devirmesi gerçekten güçtü. Kendine ait ışını gibi, roketleri gibi son teknoloji sayısız silahla donatılmıştı. İçerisine ayrıca Godzilla enerjisi gibi güçlü ve sınırsız bir kaynak yerleştirildi. Ve üstüne bir de Ghidorah aklı ve zekası eklenince ortaya durdurulamaz bir güç çıktı.
Yani bu üçlü çok güçlü denebilir. Hatırlarsınız, enerji yüklenmemiş balta ona zarar dahi veremiyor, onu adeta gıdıklıyordu. Özetle Mechagodzilla'ya neredeyse yenilmez diyebiliriz. Onu tek başına alt edebilecek titan sayısı bir elin parmaklarını geçmez ve bu nedenle listemizde ikinci sırada yer alıyor. Ve geldik zirveye. Godzilla canavarların kralında uyandırılan diğer bir alfa titan olan Ghidorah benim gözümde hala Monsterverse'teki en zorlu rakip. Bu uzaylı yaratık çok eski zamanlarda dünyayı fethetmeye gelmiş, ardından Godzilla tarafından buza hapsedilmişti. Uyandığında hemen fethine devam etti. Hem de Godzilla'dan intikamını almak için çabaladı. Yani Mechagodzilla'yı ayrı tutarsak Godzilla'nın yüzleştiği diğer rakiplerden kimisi geçmişten gelen rakipleriydi. Kimisiyle bölgesel olarak karşılaşmak zorunda kaldı. Ama hiçbirisi Ghidorah gibi değildi. King Ghidorah salt düşmandı. Evrende karşılaştığımız amacı gerçekten kötülük olan tek titan. Şeytani bir düşmanlık içerisinde ve muhtemelen evrendeki en zeki birkaç titandan biri. Bunun haricinde fiziksel olarak da durdurulamaz güçte. Mesela şimdilik Godzilla'nın atomik nefesine zarar veremediği tek titan kendisi. Ghidorah'ta yok yok. Ayrıca bu arkadaş ölümsüz. Cidden ölümsüz. Godzilla onu nükleer darbeyle yok etti. Ama kalan kafatası sayesinde hala aklının bir yerlerde yaşadığını Mechagodzilla sayesinde öğrendik. Ek olarak Mecha King Ghidorah denen Toho canavarı da var. Yani Ghidorah, Apex şirketinin bir sonraki projesi olarak bir gün Monsterverse'e yarı mekanik haliyle yine geri dönebilir. Bütün bunlara bakarsak benim gözümde o hala zirvede oturuyor. Şimdi geldik bonus olarak bahsetmek istediğim Titan'a. Zaten çoğunuz tahmin ettiniz. Evet, gelecek filmde karşımıza çıkacak isimsiz Titan'dan bahsediyorum. Bu Titan'ın çok güçlü olacağından eminim. Şimdi size nedenini anlatmaya çalışayım. Önce filmin adındaki Godzilla X Kong kısmını ele alalım. Godzilla ve Kong'un takım olacağının ipucunu bizlere sunuyor değil mi? Hem Godzilla hem de Kong gibi iki güçlü alfa titanı bir araya getirmek için çok daha güçlü bir rakip gerek. Ve seride dikkat ederseniz her gelen kötü bir öncekinin üstüne koymaya çalışıyor. Bu demek oluyor ki gelecek isimsiz titan en azından Mechagodzilla ayarında olacak ki hem az önce bahsettiğimiz gibi iki titanın takım olmasını sağlayacak hem de yükseltilmiş düşman çıtasını aşağı çekmeyecek. Bu durumda beklentimi söylersem yeni imparatorluğun yeni titanı muhtemelen Mechagodzilla ve King Ghidorah arasında bir yerlerde olacak. Hatta belki de Ghidorah ayarında olup zirvede hangisi otursa diye kararsız kalacağız. Yani en azından benim hissiyatım şimdilik bu yönde. Peki sizce bu isimsiz yeni titan listede olsa kaçıncı sırada olurdu? Videoyu beğendikten sonra fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Ayrıca Kong videosunu istiyorsanız da yazabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.